Bol çiçekli günlerden merhabalar. Bugün de sizlere mum çiçeğimle geldim sevgili takipçilerim. Evet, mum çiçeğine ne veriyorum, hangi kürleri uyguluyorum? Bunun hakkında size bir kür uygulayacağız, vereceğim arkadaşlar. Gerçekten bol çiçek açması, dallarının, köklerinin kuvvetli olması için bu kürü mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Evet, gördüğünüz gibi benim de mum çiçeğim halen açmakta ve açmaya da devam ediyor. Yeni tomurcuklar da verdi arkadaşlar. Evet, şimdi kürümüze geçelim. Kürümüz arkadaşlar nişasta, şeker ikisini birlikte kullanacağız. Bir kaşık tam dolmayacak şekilde nişastamızı bardağımıza aldım. Bayağıca büyük bir bardak arkadaşlar. Şöyle nişasta kadar da şeker koyuyorum. Ve su koyarak ikisinin birlikte karışmasını sağlayacağız iyice arkadaşlar. İyice şeker eriyene kadar, nişasta eriyene kadar bu şekilde bir karıştıralım. Gördüğünüz gibi bu karışım bitkinizin köklerinin güçlenmesine, dallarının güçlenmesine çok çok fayda ediyor. Ayda bir kere mutlaka bu kürü verin. Evet, ben 1 litre kadar, bardağım benim büyük arkadaşlar. 1 litre kadar suyu şu an hazırladım bu şekilde. Suyla birlikte iyice karışmasını sağladım. Dediğim gibi bir kaşık tam dolu dolu değil nişasta. Onun kadar da şeker. Bu şekilde karıştıralım iyice. Eridiğinden emin olalım. Evet, şimdi bunu bitkimize dökelim. Evet, bitkimi gördüğünüz gibi baya baya bir dallandı. Yapraklar çıkardı, tomurcuklar çıkardı. Yerini de çok sevdi arkadaşlar. Yeri nasıl bir yer arkadaşlar? Yarı güneş, yani sabahtan öğlene kadar güneş alıyor. Öğleden sonra güneş almayan bir yerde konumlandırıyorum ben bu mum çiçeğini. Ve karışımımızı mum çiçeğimizin dibine bu şekilde döküyorum. Evet, ayda bir kere de bu kürü mutlaka yapın. Gördüğünüz gibi harika dalları oldu. Sürgünler verdi arkadaşlar. Mum çiçeğinizin sürgünlerine kesinlikle uç kısımlarına elinizi değmeyin arkadaşlar. Elinizi oraya değdiğiniz takdirde sürgün uzaması duruyor. O da size bir bilgi olsun.
Ama gerçekten tomurcuk vermeye, yaprak çıkarmaya, büyümeye devam ediyor. Bu şekilde ayda bir kere mutlaka bu kürü de yapın verin derim. Sizlere tavsiyemdir. Bu karışımı diğer bitkilerinize de kullanabilirsiniz arkadaşlar. İlla mum çiçeği değil. Ben şu an mum çiçeğime yaptım. Çünkü önümüz kış malum. Kışa kendini hazırlasın diyerekten verdim. Evet. Büyümeye de devam eden harika mum çiçeğim. Yeni yapraklar çıkartıyor. Yeni sürgünler veriyor. Bugünlük de size bu kürü anlattım. Sevgili takipçilerim, inşallah faydam olur. Sizlere ben veriyorum. Gördüğünüz gibi mum çiçeğim de harika bir şekilde gelişimini sürdürüyor. Yeni videolarımda, yeni çiçekli günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.